Yumoş ikili takımımızın bu da gri rengi, yine kırçıllı bir dokuya sahip. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Yumoş kumaşları biliyorsunuz asla batmayan yumuşacık dokuda en rahat takımlardan bir tanesi. Yine full esnek dokusuyla gerçekten giydiğinizde kendinizi çok iyi hissedeceksiniz, hafif hissedeceksiniz. Tam bir yine hem evde hem dışarıda giymelik tam zamanı bir takımımız geldi. Yumoş takımlarımız, belimiz yüksek, bel bel kısmı lastikli, iki yanımız cep detaylı. Paçalarımız yine en sevdiğimiz kıvamda. Ben biraz kıvırarak kullandım. Dilerseniz biraz daha paça boyunu uzatabilirsiniz. Kollarımız uzun kolludur. Ben kıvırarak kullandım. S M L ve X L bedenlerde X L bedeni çok rahatlıkla X X L bedenlerimiz de tercih edebilir. Şöyle boy uzunluğunu da göstermeye çalışayım size. Dilerseniz yine bu şekilde, dilerseniz katlayarak istediğiniz şekilde kombinleyebilirsiniz. Kaçırmayın dediğim takımlar, arkada da bir kapşon detayımız var. S M L ve X L bedenlerde olduğunu belirttim. Tam iki